Mana bu yerga, mana bu yerga shom bering.
Bir.
Ke. Ke.
Qani sizlar ko'rganlarmi shularni?
Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinden selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iftar ikramımız hazır, yemeğimiz hazır ve ihtiyaç sahibi ailelerimizin minikleri burada toplanmış. Sırayla hepsine dağıtıyoruz. Rabbim gönderdiğiniz bu iftar ikramı ahsen-i kabul makbul eylesin. Allah razı olsun. Bu iftar ikramını da şu Sayın Hüseyin Aday, Leyla Dinç, Koray Şahin, Oğuz Şahin, Mustafa Kamış, Bedri Tekin, Torkay Çankaya ve Alaaddin Erkan tarafından gönderilmiştir. Buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtıyoruz. Rabbim bu iftarı gönderen kişilerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği başta olmak üzere emeği geçen bütün herkese teşekkür eder. Allah onlardan iki cihanda razı olsun.